Alzheimer, Parkinson, Huntington, şizofren, depresyon, panik atak, anksiyete vesaire. Ama birkaç ay dayanır sonra bozulur. Bu atomik değil. Monoatomik değil bu. Nanometre boyutta metalik, hala metalik. Altın suyunu, gümüş suyunu deden de üretir, eben de üretir, ninen de üretir, anot katot. Ama bu ne kadar küçük olursa olsun hala metalik olduğu için mikro, nanometre boyutta jilet gibi keskin parçacık. Şimdi Amerika'da yeni bir model çıkmış. Adamlar altını sigaranın zarı gibi yapmış, inceltmiş, kapsülünü yapmış. Dangalak. O yine metaliktir. Hı, kimi kandırıyor? Ama cahil kanın var. Adam bunu kaç liraya satıyor? Bin liraya satıyor, iki bin liraya satıyor. Dolar, dolar, dolar satıyor. Onu bize parayla çok pahalı satıyor. Altın kullanıyorum. Ya o metalik ne kadar ince olursa olsun, metalik zar gibi olsa, soğan zarı gibi olsa yine metalik. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ya anlatamıyoruz ki. Bizim üretmiş olduğumuz bu Ormus Gold şu suyun molekül yapısından daha küçük. Pikometre, piko. Metrenin trilyonda biri. Milimetrenin milyarda biri. Diğeri ise jilet gibi hala metalik. Bu atomik. Aradaki fark. Yani Ormus Gold hücre içerisine girer, hücre çekirdeğine girer, çekirdeğin içerisine, içerisine kromozom, kromozom, D N A, D N A içine gen, gen içine amino asit zarar vermez. Çünkü atomik boyutta altın suyu, gümüş suyu nanometre. Onlar hala metalik, zararlı olabilir. Tartışılır. Çünkü metalik. Metalik olmayacak kullandığın şey. Atomik olacak. Atomik. Kaç defa söylüyorum hala altın suyu, gümüş suyu isteyenler var.